Aa, sabah olmuş. Ben yine mi okul formasıyla yatmışım ya? Sanırım öyle. Hmm. Dün gece de okuldan geldim. Çok yorulmuştum ya. Şimdi okula gideyim. Aa, yemek yemedim. Yemek yemeyi unuttum. Yemeğimi yiyeyim. Hmm. Kek yiyeceğim bu sefer. Kek mi? Yoksa başka bir şey mi? Ne? Neyse, her neyse yiyeyim. Ben hmm. Tadı çok güzeldi. Şimdi gidip e, okula gideyim yani. Çok güzel bir gün, çok güzel bir gün. Bir dakika. Şu bizim sınıftaki arkadaş değil miydi? Niye burada duruyor ya? Herhalde hava almaya çıkmış. Şu da bizim sınıftaki değil mi ya? Bizim sınıftaki herkes hasta olmuştu. Herhalde herkes hava almaya çıkmış. Yani birçok kişi bizim sınıftaki. Neyse gideyim ben okula. Aa, neyle zıplıyor bu? Bir şeyle zıpladı o. O her kimse. Aa, bu burada bir şey var. Bu da ne? Neyse okuldan sonra bakarım belki. Okula geç kalmayayım da. Ay, inşallah geç kalmamışımdır. Ne? Şaka mı bu? Hala gelmedi mi hiç kimse? Öğretmen bile. Sad- sadece öğretmen değil hem de. Sınıf. Sınıftaki tüm arkadaşlar gelmemiş. Müdür bile yok. Kantinciler bile yok. Yani e, yemekhaneciler. Hmm. Bir dakika ya. Bir mesaj gelmişti bana. Ben o mesaja bakamamıştım. Tam iyi bakamamıştım. Tekrar bakayım o mesaja. Aa. Korona diye bir hastalık mı çıkmış? Ve ve sınıftaki, okuldaki herkes korona mı olmuş? Nasıl olur bu? Bari ben okuldan çıkayım. Bir şey öğrenemeyeceğim yani. Hemen eve gidip kıyafetlerimi giyineyim, normal kıyafet. Ya bu ne ya? Çok kötü oldu. Hmm, korona ölümcül bir hastalıkmış. İnşallah bana bulaşmaz. Mesela şu arkadaşı bulaşmayayım yani. Yanına yaklaşmayayım. Ay, benim yanıma yaklaştı.
Ha, merhaba. Ha. Ay, bana yaklaşmasınlar. Koronayı bilmiyorlar mı? Bir de mas koronadan maske takıyorlarmış. Bunlar bile maske takmıyor. Ben yakında maske alırım. Yani. Belki bugün almam. Şimdi kıyafetlerimi değişeyim. Hmm. Aa doğru, yeni üst almıştım. Bari bunu giyeyim, bu temizdir. Ha. Giydim. Şimdi yemek yiyeyim ve dışarı çıkayım. Yemek yemedim bugün okulda. Tekrar aynı yemek geldi. Bir tane daha bir şey yerim. Çünkü bu beni doyurtmaz. Hmm, süt. Tamam. Do- doyduruyor beni zaten. Sadece süt içtiğimde de. Tamam. Şimdi dışarıya çıkayım. Dışarıya çıktım. Şimdi arkadaşlar. Bu da kim ya? Hem de kel birisi. Öyle birisi mi olurmuş? Belki saçını tıraş etmiştir. Nereden biliyorum? Ay, bu maske takmış mı? Bakayım. Çok yaklaşmayayım. Ha, maske takmış. Tamam tamam. O adam tedbirli. Aa, bu bizim sınıfta takıydı. Öyleydi yani. Bizim sınıftaki arkadaş tedbirini almış. Yani ne diyeyim, aferin. Hmm. İnsanlara yaklaşmayayım bari. Hmm. Nereye gideyim ben? Ha, şuna bakacaktım. Kim? Aa, bu da ne? Zıplıyor bakayım. Bu da ne? Ay, çok zıpladım. Çok eğlenceli bir şey. Çok eğlenceli bir şey bu. Hop. O buralara çıkabiliyoruz. Hop. Ha, buraya çıktım. Hop, burada bir şey var. Süre mi var burada? Ay, düştüm. Ama acımadı ayaklarım. Çünkü ayağımda bu var. Hmm. Aa, buraya yeni bir bina mı yaptırmışlar? Ve buralara bir şeyler yaptırmışlar.
Hop. Ay. Şunu kapatayım. Ay. Ha, kapattım. Aa, bu da ne? Buradan da mı alışveriş yapılıyor mu? Hmm. Benim bu bu şeyden var. Yumurta mıdır? Hmm. Bir şey alsam mı acaba? Hmm. Şundan alayım. Hop. Hmm, evime mi yerleşmiş? Mobilya evim, evime tespi, teslim edilmiş. Hmm, gideyim bakayım. Şu binaya da o şeyden sonra bakarım. Evime mobilyayı yerleştirdikten sonra. Bu hala burada mı duruyor ya? Ay, yaklaşmayayım. Benim maskem yok. Evet, geldim. Hmm. Evet, bu ev benim. Şimdi buradan ha. Nerede acaba? Ha, burada. Hmm, acaba nereye koysam? Salona koyayım ya. Aynen, salona koydum. Ha. Salonum çok güzel oldu. Daha da güzel oldu. Şimdi çıkayım dışarı. Tekrardan gideyim oraya. Bir, bir dakika, bu da ne? Aa. Selma diye birisi onu koymuş. Ha, o ilaçlandırma. Ben internette görmüştüm. O ilaçlandırma. O kişi te- tedbirini almış ama şimdilik de onu aldı. Yani şimdilik yok o. Şu an. Önceden tedbirini almış. Hmm. Şimdi şuradaydı değil mi? Ha. Hmm, merhaba. Size pek yaklaşmak istemiyorum. Hmm. Reklam mı izleyeyim? Ha, telefonumda mı reklam izleyeyim? Yok, reklam izlemeyeyim. Ben almak istemiyorum. Aa, bu herhalde köpekçikler falan için. Benim köpeğim yok. Hmm.
Aa, bu benim evime aldığım şey değil mi? Evet. Ama benim şeyim yok. Televizyonum yok. Aa, kanal değiştirebiliyormuşuz mu? Bakayım. Hop. Aa, kanal değiştirebiliyoruz. Aa, bu çok komik. <laughs> Neyse. Ben işime bakayım. Hmm. Ay. Merhabalar. Hmm. Bunlardan mı varmış? Neyse. Oo, ne güzel bir kıyafet. Ama almayacağım ben bunu. Hmm, bu da ne? Ha, böyle şey yapmak için. Süs gibi mi koymuşlar yoksa? Neyse. Aa, bu benim evimde var bu cam. Hmm, dolap herhalde bunlar falan. Burası da neresi? Parkur yapmışlar herhalde. Ben e, parkur yapmayayım ya. Köpek mi? Bu kimin köpeği? Merhaba. Bu kimin köpeği? Kim köpeğini burada bıraktı? Aa, köpek kayboldu. Neyse. Burada ilginç köpekler olabiliyormuş bu şehirde. Hmm, şimdi hmm, ne yapsam ya? Şimdi ha, pizzacılığa gideyim. Hmm, başla. Hızlı olmam lazım. Süre bitmemesi lazım. Bu tarafa doğru gidecekmişim. Hmm, hop. Hop. Ha, buradaymışsınız efendim. Alın. Afiyet olsun efendim. Hmm, bir kişi daha var. Herhalde hep üç kişilik yapıyoruz. Hmm, biraz suya battım ama olsun. Alın. Hmm, alıyorum parayı. Hmm, şu an bu kadar param var. Oh, çok yoruyor bu pizzacılık beni ya. Şu işe mi başlasam acaba? Bir bakayım. Aslında güzel bir işti ama çok yoruyor. O kadar çok yoruyor ki beni. Hmm, bakayım.
Hmm, herhalde şu şeyleri toplayacağız. Aa, çok eğlenceli bu. E ben bu işe başlayayım o zaman. Şu anlık e, üç hakkım var herhalde. Aynen. beşe kadar gelince bana çok büyük bir e, bir şey veriyorlar. Çok ay çok büyük bir e, kutu veriyorlar herhalde. O kutunun içinden de herhalde e, paralar falan bir şeyler geliyor. Hmm, ihtiyacım olan şeyler herhalde. Hadi bakalım. Hmm, elma. Elmalar bitmedi. Hmm. Elma yok. Burada yok elma. Hmm. Bu arada elmalar olana kadar ben de gideyim e, şu yerdeki şeyleri alayım. Ananas mı diyorlardı buna. Neyse. Hop alayım. Ya niye alıyorsun ama? Bunlar benim hakkım. Neyse bunu alayım. Aa, o bu şeyleri alan bizim sınıftaki benim en gıcık olduğum arkadaş değil mi? Aynen. En bizim sınıfın yalan, en yalancı, en gıcık çocuğu. Hmm, evet oydu. Beni de gıcık etmeye çalışıyordu. Bir de merhaba diyor. O muydu? O olmayabilir belki. Neyse neyse ben e, devam edeyim işime. Şunu şöyle şöyle alayım. Hmm. Ay. Şurada var mı? Hah, var. Çabuk olmam lazım. Hop. Evet evet gideceğim. Evet hadi. Hop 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 hop. Alın bakalım. Şimdi ha tekrar yapayım. Şimdi iki tane daha kaldı. Bunu da bitirince de bir tane kalıyor herhalde. Aynen. Şunları bir alayım. Bu sefer kar karpuzlar mı yirmi tane olmuş? Bunlarla yapayım. Bu zıplama şeyi de. Hop.
Yok yok, bunu yapmayayım ya. Olmaz, zor oluyor bu. Niye ağlıyor ya bu? Neyse. Hop. Şöyle. Ha. Hmm. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu. Ha. Hop. Al, alıyorum bunları. Ah, akşam oldu ya. Ben bu iş, işten çıkayım şimdilik. Yarın belki şey yaparım. Yarın belki e, bu işe devam ederim. Zaten bir yere kaçmıyor ya iş. Şimdi gideyim. Evim şuradaydı. Zaten adresi var telefonumda. Yani unutursam telefonuma bakabilirim. Şimdi gideyim eve. Güzel bir uyku çekeyim. Aa, ilk önce pijamalarımı giyeyim. Pijamalarım. Hı. Pijamamı giyeyim. Hop. Tamam. Pijamamı giydim. Şimdi yatayım. Pş, pş, pş.